Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine güzel bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli ve çok harika bir kapya biberinden turşu hazırlayacağız canlarım. Gördüğünüz gibi ben birazını doğradım videomu açmadan önce. Bakın şöyle 5 kilo kapya biberi kullanacağım. Sizler de eğer bu tarifi denemek isterseniz mutlaka benim gibi şöyle etli kapya biberlerinden alın. Daha lezzetli oluyor. İlk önce biberlerimin tamamını güzelce yıkadım canlarım. Çekirdeğini ayıklayıp iri iri doğradım. Şimdi dilerseniz hep beraber kaldığımız yerden devam edelim tarifimizi. Bakın şöyle kapya biberlerimin içine aldım. Şimdi iri iri doğrayalım. Gördüğünüz gibi kapya biberimin çekirdeğini alıp ben şöyle iri iri doğradım canlarım. Şimdi ben acı olması için içine de birkaç tane şöyle Maraş biberi doğrayacağım. Biliyorsunuz kapya biberi yenildiği zaman damakta şöyle bir tat bırakıyor. O yüzden olsa da ben biraz turşumuzun acı olması için kapya biberi doğrayacağım. Bizim evde en çok genelde böyle acı turşular sevilir. O yüzden olsa da acı kullanacağım ama siz dilerseniz içine acı biber koymayabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben şimdi birkaç tane de bir Maraş biberimi doğrayayım.
Arkadaşlar, o tabaktaki gördüğünüz Maraş biberlerin tamamını biberlerim içine doğradım. Şimdi ocağın başına geçtim. Şöyle biberlerimi rahatça karıştırabilmem için büyükçe bir tenceremi elimin altına aldım. Şimdi dilerseniz ilk önce bir ocağımızı yakmayla başlayalım. Ve daha sonra da sıvı malzemelerimizi tenceremize koyup güzelce kaynatalım. İlk olarak şöyle 2 su bardağı üzüm sirkesini tencereme ekliyorum. Ardından 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı zeytinyağımızı da yine aynı şekilde tencereme boşalttım. Üzerine aynı bardaklarla 2 bardak su ekledim. Burada da 2 yemek kaşığı şekerimiz var. Toz şekerimizi de ekledik. Aynı şekilde 2 yemek kaşığı iri kaya tuzumuz var. Şimdi güzelce bir karıştıralım. Şimdi sirkeli suyumuz kaynadıktan sonra da biberlerimizi tenceremize alalım. Bakın sıvılarımız kaynadı. Şimdi sıra geldi doğramış olduğum biberlerimizi tenceremize eklemeye. Ocağımızın altını açıyorum arkadaşlar. Şimdi tenceremizin başından hiç ayrılmadan sık sık karıştıracağım ki bütün biberlerimiz aynı zamanda pişmesi için. Çünkü eğer böyle ara ara karıştırırsak biberlerimizin kimisi diri kalır, kimisi çabuk yumuşar. O yüzden olsa da başından ayrılmayalım ve ara ara güzelce karıştıralım. Daha sonra da güzel yumuşayıp kaynadıktan sonra da en son maydanozlarımı ve sarımsağımı koyup sıcak sıcak kavanozlarımıza dolduracağız. Gördüğünüz gibi canlarım, biberlerimiz istediğim yumuşaklıktaki kıvama geldi. Şimdi ocağımın altını kapattım ve son olarak doğramış olduğum bir bağ maydanozumuzu ekleyelim. İki baş soyup doğradığım, böyle küçük küçük doğradığım sarımsaklarımızı da ekliyorum. Şimdi karıştırıp kaynar kaynar kavanozlarımıza dolduralım.
Daha öncesinden kavanozlarımı kaynar suyla yıkadım. Kavanozlarımın kapaklarını deseniz yine aynı şekilde kaynar suyla yıkayıp ve yeni kapaklar kullanacağız. Her zamanki gibi kavanozlarımızı doldururken mutlaka kavanoz kapaklarımızın yeni olmasına dikkat edelim. Şimdi zaman kaybetmeden kaynar kaynar kavanozlarımıza dolduralım. Gördüğünüz gibi canlarım, 5 tane kavanozumu doldurdum ve kapaklarını kapatıp ters çevirdim. Bu işlemi yaparken şöyle tenceredeki biberlerimin tekrar altını yaktım. Garanti olsun diye. Çünkü ne kadar olsa da kavanozları doldururken ister istemez biberlerimiz soğuyabiliyor. Şimdi biberlerimiz kaynamışken tekrardan kaldığımız yerden kavanozlarımıza dolduralım. Daha garanti olur. Gördüğünüz gibi canlarım, kapya biberlerimi kavanozları doldurdum ve ters çevirdim. Biraz sonra da üzerlerini güzelce sıkı sıkı bezlerle kapatacağım. Bir gün boyunca bekleteceğim. Benim yapmış olduğum kapya biber turşusundan 8 kavanoz çıktı. Şöyle sizlere de yakından göstereyim. Çok lezzetli oldu canlarım. İnşallah sizler de bu tarifimi dener ve memnun kalırsınız. Artık sizlere de veda etmenin zamanı geldi. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.